İşte ayrılmamızın sebebi bu. Yapacak hiçbir şey yok.
Haklısın.
Yalvarırım bir daha bana karımdan söz etme.
Peki. Söz veriyorum.
Nasıl, kürkünü beğendin mi?
Çok! Ona bir şey almayacak mısın?
Kime?
Karına! Ona da bir şey al. Yoksa bunu kabul edemem.
Hey Allah'ım, sen bana sabır ver.
Sen şuraya onun gönlünü alacak bir şey yaz. Ben zevkine göre bir şey seçer yollarım.
Oh, bu ne şıklık böyle!
Beğendin mi? Yakışmış mı bana?
Doğru cevap ister misin? Beğenmedim. Seni yaşlı yapmış bu kürk.
Sahi mi?
Ama alışmalısın. Kürk manto, lüks araba, yazlık köşk, kalantor bir hayat bekliyor seni.
Haklısın, ben de pek sevmedim. İşin bitti mi?
Bitti.
Çıkalım.
Çıkalım.
Ne düşündüm biliyor musun? Bu kürkü karısına yollayacağım.
Delirdin mi sen? Dünyanın parası eder bu.
Herhalde satamam. Hem benim için para o kadar önemli değil.
Aksine benim için çok önemli. Mesela param olsaydı şimdi burada olmazdık. Bir kulüpteydik.
Güzel fikir! Kulübe davetlimsin. Yalnız Faruk'ta olacak. Çünkü paraları verecek biri lazım.
Buyurun.
Faruk Ursan Bey'in muayenehanesi değil mi efendim?
Evet.
Fatma Ursan hanımefendiye gönderdiler bu paketi. İyi günler.
Fatma, bir dakika, içerideki hastanın röntgen filmini verir misin?
Tabii Faruk Bey. Buyurun doktor. Doktor, Fatma Ursan adına bir paket geldi.
Hı.
Ursan sizin soyadınız.
Evet, soyadı benim ama paket senin.
Nedir bu acaba?
Açınca anlarsın.
Bir kürk! Kürk! Ah! Karıma en iyi dileklerimle, bana almış!
Hay Allah, yanlış film vermişsin. Nem var senin, hasta mısın?
Bunu yapmamalıydınız doktor. Sevinçten başım dönüyor. Böyle bir hediyeye nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum, bilemiyorum.
Teşekküre değmez canım.
Ama bu kadarı da fazla.
Bu ne?
Ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Her giyişimde de size alacağım.
Ben de alacağım.
Aa, neyiniz var doktor? Hasta mısınız? Ne?
Bir şeyim yok. Yok.
La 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 la, la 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 la, la.
Aha. Bravo, bravo! Demek sizi böyle güler yüzlü görmek mümkünmüş.
Bugün o kadar sevinçliyim ki siz bile keyfimi kaçıramazsınız. Ama doktor için aynı şeyi söyleyemem. Eğer borç para isteyecekseniz, bugün pek havasında değil.
İnanmazsınız ama çok param var, çok karlı bir iş çevirdim. Bugün buraya gelişimin sebebi de doktoru değil, sizi görmekti.
Beni görmek mi?
Hı hı.
Neden?
Geçen akşamki hatamı affettirmek istiyorum. Pek ümidim yok ama sizi bu akşam bir kulübe götürmek istiyorum. Ne dersiniz, gelir misiniz?
Gelebileceğimi sanmıyorum.
Hı, bu cevabı bekliyordum zaten. Ama gene de sizi kandırmaya çalışacağım. Neden gelmiyorsunuz? Nedir bu dünyaya küsmüş haliniz? Hayat o kadar kısa ve güzel ki, inanın yaşamaya değer.
Haklısınız belki.
Haklıyım tabii. Ne olur bir gün şu katı prensiplerinizin dışına çıkıp da bir delilik yapsanız?
Saat 6'ya kadar burada çalışmak zorundayım.
Ha? Öyleyse ben de 6'dan sonra alırım seni. Ha?
Biraz oturalım.
Vay Bülent!
Oho, merhaba!
Ne haber, nasılsın?
İyilik valla.
Sıkıldın mı?
Ne münasebet! Size bakıp eğleniyorum. Şu zıpırı getirmen şart mıydı?
Ne istiyorsun çocuktan? Hayatımı ona borçlu olduğumu unutma.
Kürk meselesi yetmiyormuş gibi başımıza bir de Seyhan kavgası çıkarmayalım.
Gene mi kürk meselesi?
Karıma kürk almak isteseydim gider alırdım herhalde.
Senin yerine ben yaptım bu işi, fena mı?
Kaça aldığını bir bilsen!
Gene mi para lafı?
Dans edelim mi?
Bilmem.
Hadi kalkın, ne duruyorsunuz? Tepinmelerinizi buradan seyredip oyalanırım ben de. Çok mu içtim, yoksa sahiden Fatma mı bu? Yoksa...
Hem o hem değil.
Oo, kürkünden tanıdım.
Gene o adamla gelmiş. Şu kadın var ya, Faruk'un karısı.
Fena değil.
Mersi! Çok naziksin.
Görüyor musunuz, şuraya bak. Bizim doktor da burada.
Ah, bu çok güzel işte.
Aksilik.
Niye? Ona hesap verecek değilim ya. Dans etmek istiyorum.
Hemen mi?
Hı hı.
Ama ben bu yeni dansları beceremiyorum.
Gelin. Denize atlamadan yüzme öğrenilmez, hadi.
İyi ama ben yüzme bilmem, sadece iyi atlarım.
Şunlara bak, nasıl dans ediyorlar.
Etsinler, sana ne? Kıskandın mı yoksa?
Hah, ne kıskanacağım. Bu kadın deli vallahi. Hiç o kürk masada bırakılır mı? Ya biri alıp gitse?
Kim alacak? Aramızda yabancı mı var?
Öyle ya. Gece kulübü değil, aile toplantısı.
Kalk dans edelim.
Merhaba Oya.
Merhaba. Bu akşam pek güzelsiniz.
Sen de çok tatlısın şekerim. Nasılsınız doktor?
İyiyim, iyi. Çok iyi, sorma.
Kim o yapayalnız oturan delikanlı?
Seyhan, bir arkadaş.
Niye dans etmiyor? Yoksa sakat mı?
Yo, niye sakat olsun?
Tatlı çocuk.
Gel, gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Hadi oturalım.
Ablanızla dans ediyormuşsunuz gibi geliyor size, değil mi?
Yo, böyle bir kompleksiniz olacağını sanmazdım.
Oo, o da bir şey mi? Bende daha ne kompleksler var.
Bu yaşta bile 10 kızı cebinizden çıkarırsınız.
Öyle mi?
Faruk, görüyor musun?
Görüyorum tabii. Senin delikanlı biraz ileri gidiyor.
Asıl karın sokuluyor ona.
Aa, bak bak! Neresinden öptü it oğlu it?
Tabii erkek o. Eğer karın bu kadar yüz verirse... Hadi kalk gidelim buradan.
Karımı bu halde nasıl bırakırım? Ne yaptığını bilmiyor. Daha önce nereye götürdün onu? İçki içti mi?
Bir büyük şarap bitirdi.
Gitmek istiyorum.
<laughs>
Bu kadarı fazla artık. Şu sıpır oğlanı pataklamamak için kendimi zor tutuyorum.
Hı hı.
Ben gidiyorum. Sen kal istersen.
Dur bir dakika.
Durun ya!
Karıma göz kulak ol.
Karına mı? Hangi karına? Heh. Hı. Hı hı.